Dün
Eylemcidir abi.
Eylemci köpeğimiz aynen.
Eylemdir zaten. Eylem de
Oy oy oy.
Eylem, neden buradasınız? Neden toplandınız? Başlarsanız.
Dün gece 11.30'da başlayan bu savaşa hayır nöbeti, oturma eylemi Suriye'ye 48 saat verip tehdit eden, bugün gözüne Suriye'yi kestirmiş olan emperyal güçlere karşı bizim burada barış isteğimizdir. Savaşa hayır haykırışımızdır aslında. Daha dün Irak'ta, Libya'da ne olduğunu biliyoruz. NATO işgali başladığında, NATO saldırısı başladığında halkların kaderini kendi elinde zanneden emperyal güçler aslında ortalığı düzeltiyoruz bahanesiyle gelip daha da fazla karıştırıyorlar. Yüz binlerce insan ölümüne yol açıyorlar. Biz bunu asla istemiyoruz. NATO'nun, ABD'nin Orta Doğu'dan ve dahi Türkiye'den çıkmasını istiyoruz. Ve buranın işlerine karışmamasını istiyoruz. Bunun için de daha geçen pazar yine Amerikan Elçiliği ve burada da Amerikan Başkonsolosluğu önünde bir eylem yaptık. Burası da süresiz, şu anda bir kısıtlama koymadık. Çünkü hala bu kibirli muktedirler kendi aralarında tartışıp yüz binlerce insanın hayatıyla oynuyorlar şu anda. Biz buna kesinlikle karşı çıkıyoruz. Onların kendi aralarındaki tartışmalarına bırakılamaz insanların hayatı. Onların menfaatlerine, onların çıkarlarına terk edilemez. Suriye'deki mesele oradaki halkların meselesidir ve onlar o barışı tesis edecektir kendi aralarında. Asla ve asla dışarıdan bir müdahaleyle bunun olacağına inanmıyoruz. O yüzden de sonuna kadar karşıyız bunun. Türkiye'nin de olası bir müdahalede, olası bir saldırıda bunun içine dahil olacağını açıklaması kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil. Ülkemizin bizi oradaki halkların kanını eline bulaştırmasını istemiyoruz. O yüzden bu konuda bir adım atılıncaya kadar, ciddi manada bir gelişme olana kadar barışa yönelik süresiz biçimde bu eylem devam edecek.
Ben de öğrenciler bir daha da Bizimkiler
Zamanı. Merak etme Rabia ya. Bu kadar sabırsız olma Rabia.
Tamam.
Rabia bak, Allah sabredenlerin büyüklüğü bir şey.
Neler yapacağım? Ne yazacağım amca? Ne yazdı işte?
Ya. Nice.
Biliyor musun? En çok turistlerin dikkatini çekti. Arap turistler görseydi birbirlerine girdiler bir ya. Beşer tane.
Ben nereye koyuyorsun her şeyi lisans lisans diye bir şeyler. Ben diyor ki bu lisans diye bir hakkımız var diyor. Ben